Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizlerle ara ara short videolarımda kılıç çiçeği ile ilgili videolar, bakımlar ve vitaminler paylaşıyorum. Hepsi çok etkili. Evet, kılıç çiçeğim küçük. Çünkü daha ekeli çok uzun bir zaman olmadı. Fakat sizlere önerdiğim vitaminler bunun büyümesi için, daha çabuk gelişmesi için, sağlıklı bir şekilde yeni dallar çıkarması için, yeni yapraklar çıkarması için. Bakın bu çiçeğimi yeni ektim. Ee, yeni dalların çıktığını ve boyunun uzadığını e, ben görüyorum ve sizlerle de paylaşıyorum. Bunun için yapmanız gereken, çiçeğinizi evin içerisinde, salonda bir köşede tutabilirsiniz. Çok aşırı suyu sevmezler. Ama ben yine de haftada iki kez az az da olsa suyunu veriyorum. Tabii ki de vitaminler de veriyorum. Verdiğim vitaminler de çok işe yarıyor. Çiçeğin büyümesi için ve daha güzel gelişmesi için ne yapacağız? Birçok vitamin öneriyorum ama en çok kılıç çiçeğime ve diğer çiçeklerime verdiğim vitamin çaydır arkadaşlar. Çayın demini böyle çiçeğin toprağın etrafında gezdiriyorum. Bu da çiçeğimin daha güzel büyümesini sağlayacak. Sizin de böyle yeni ektiğiniz kılıç çiçeğiniz var ise çayı, Türk kahvesinin telvesini, bunları mutlaka toprağa dökün.